Öncelikle herkese iyi günler diliyorum. Arena Bilgisayar'ın bedelsiz sermaye arttırım var. Ayrıntılara bakalım. Yönetim kurulu kararına göre şirketin 32 milyon lira olan sermayesini %212 oranında bedelsiz sermaye arttırımıyla 100 milyon liraya çıkarılmasını kararlaştırdı. Yani işin özeti şirketin halihazırda 32 milyon ödenmiş sermayesi var. Olağanüstü yedeklerde de şirketin kaynakları var. Olağanüstü yedeklerdeki kaynaklarını buraya aktararak şirket sermayesini 100 milyon liraya çıkartıyor. Olayın özeti bu. Tarih soruluyor arkadaşlar. Bunun tarihi şöyle bir sıkıntı var. Şimdi SPK onayına sunuldu. SPK onaylamasından sonra gerçekleştirilecek. Daha SPK onayını almadı. Bedelsiz sermaye arttırma olduğu zaman elimizdeki hisse adeti, hissenin fiyatı ne olacak? Bir ona bakalım. Örnek olarak 1000 adet hisseyle Arena Bilgisayar'ın bedelsiz sermaye arttırımına katıldığımızı varsayalım. Bedelsiz karşılığı alacağımız hisse adeti 2120 adet. Elimizde de 1000 adet vardı zaten. 3120 adet hisse adeti olacak. Bedelsiz sermaye arttırım için hisse sahipleri herhangi bir bedel ödemeyecek. Bedelsiz sonrası fiyat ise bölünmeden bir gün önceki kapanış fiyatının 3.12'ye bölünmesidir. Bölünmeden bir gün önceki fiyatın 52.35 olduğunu düşünürsek bunu 3.12'ye bölüyoruz örnek olarak. O da 16.77 çıkmış. Artık o gün fiyat ne olursa ona göre 3.12'ye böleceğiz ve fiyatı bulacağız. Mesela bu kadar. Herkese bol kazançlar.